Birlikte katil kim oynuyoruz? Vatandaş oldum ya. Ben bir yere saklanayım arkadaşlar. Tabii sizi de pek sıkıcılaştırmak istemiyorum ama arkadaşlar yapmak en önemli yer. Şöyle bir yere saklanalım. Heh, arkadaşlar burada bizi bulurlar mı? Evet. Bence burada bizi bulamayacak. Arkadaşlar görüyorsunuz. Oha! Şaka yapıyorsun. Ya o kadar gizli bir yere saklandım. Nasıl öldürdüler? İzleyelim bari. Katil bu arkadaşlar. Katil bu, bakın. Arkadaşlar şimdi gerçek katil kime gidelim mi? Bu sahtesi. Sizin de Roblox'unuz varsa katil kimi oynayın. Çok güzel bir oyun. Şimdi katil nerede ya? He, burada. Gerçek katil kim bu arkadaşlar? Bunu bilin. Yani öğrenin bunu. Önemli bir bilgi. Hadi açıl. Arkadaşlar bir şey oldu oyuna. Açılmıyor bir de birden. Açılmıyor. Açıl. Çıkı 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 çıkı. He, aa. Şimdi anladım. Katil kim daha yeni açıldı. Hadi bakalım. Birazdan açılacak. Evet. O yüzden böyle gözüküyor ya, bakın yerlere. E doğru yani. Nasıl doğru ama? Bazıları. Şimdi ben yükleneceğim arkadaşlar. Adam beni nasıl bulduğunu gördünüz mü sahtede? Sahtede bir şey var. Bakın. Tamam. Gerçeği bu arkadaşlar katil kimin. Şöyle harita seçelim gelin. İyi, ne pis ses çıkıyor yürürken. Haritalar daha açılmamış.
Yukarıya çıkalım. Gel oğlum. Allah Allah. Sen ne kimsin? Şimdi bittin işte. Burada kaldım. Ben burada kalacağım. Ha bizim şey değil mi la şu? Arkadaşlar bakın bakın. Timu yazıyor. Timu. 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 Run. Bizim şey değil mi la bu? Benim arkadaş. Vallahi bizim benim arkadaşı buldu he. YouTuber adı arkadaşlar. İsmi de Kuzey. Kuzey, Kuzey, Kuzey. Gerçek ismi arkadaşlar. Hey gel oğlum. Kuzey gel. Gel sene. Neyse Kuzey, ben sana küstüm, gidiyorum. Yuhuu. Onun da videolarını şu alt kısma koyacağım, izleyebilirsiniz. Nasıl aklıma geldi hemen ya? Ya izlemedim, oyunda başlamadım. Başkaları oynuyor mu diye bir baktım da oynamıyor. Stop'a girelim mi arkadaşlar? seksen beş altınımız var. sıfır elmasımız var. Oyun mu başlıyor? Lan oyun başlıyor. Hayır. Öldüm mü ben? Ha, oyun. Ne oldu ya? Katil. Katilim. Beni hemen nasıl öldürdü bu? Oha, ben burada ölmedim ki. Haritadan çıkmışım. Nasıl bir şey oğlum bu? İlk kere yaşıyorum ben bunu. Katil filan. Ben ölmedim. Oyunda başlamadı arkadaşlar, gördünüz mü? Topa bir girdim. Hı. Hiçbir şey yok. Arkadaşlar ben gerçek mi öldüm? Neyse arkadaşlar biz videoda sonla.